Hocam öncelikle merhaba. İsmim Serpil Ersu. Şimdi burada sunumumda nasıl yaptığımı anlatıyorum. Buradan RapidMiner'a giriyorum. RapidMiner. Sonrasında buraya verileri add data dedikten sonra buradan günümüz deprem günümüz depremlerini seçtik. bin dokuz yüz günümüz depremlerini seçiyoruz buraya. Önemli olan burada Türkiye'deki enlem ve boylamı veriyoruz. Kaç büyüklüğünde deprem olduğunu, olacağını, yeni deprem olduğunda kaç büyüklüğünde olacağını görüyoruz. Buradan biz Türkiye'deki enlem ve boylamı verince daha önce kaç büyüklüğünde deprem olduğunu, yeni deprem kaç yeni deprem olursa kaç büyüklüğünde olacağını görüyoruz. Buradan Build a New Predictive Model diyoruz. Sonrasında sonrasında buradan Choose Column kısmından büyüklük seçiyoruz. Büyüklüğü seçip Next diyoruz. Buradan enlem, boylam ve derinlik dışındaki faktörleri kaldırıyoruz. Şöyle. Next. Buradan e, algoritmalardan easily olanı seçiyoruz. Çünkü onun e, hata payı daha az oluyor. O yüzden Run Analysis diyoruz. Lineer model, Decision Tree. E, sonrasında e, buradan e, enlem, boylam ve derinliği veriyoruz. O da bize kaç olduğunu tahmin ediyor demiştik. E, sonrasında buradan karar ağacını seçiyoruz.
Burada görebiliyoruz standart sapmaları vesaireyi görebiliyoruz. Model simülatör dediğimizde ise burada da yine lineer var, karar ağacı var. Lineer seçtiğimizde örneğin. Burada lineeri seçiyoruz. Lineer derinlik, enlem, boylam var burada. Verdiğimiz datada maksimum ve minimum derinlik var. Bu derinlikler arasında bize gösterecek. Hani yani Kayseri'nin enlem boylamını verince bize depreme dair tahminde bulunacak örneğin. Buraya Kayseri'nin enlemini boylamını girdiğimizde mesela otuz sekiz nokta elli beş ve otuz beş nokta seksen yedi bize dört nokta kırk beş gibi bir tahminlemede bulundu. O şekilde benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.